Çorak topraklardayız. Çorak topraktayız. Naytiba türlerini alıyoruz. Buradaki bilinmeyen Naytiba türleri. Giriş noktamız burası. Haritamızda mevcut. Zion'dan geliş bu kısımda. Yani şu anda baktığım yerden buraya geliyorsunuz. Zaten burada başlatıyor. Sağdan devam ettiğinizde şurada gezinen arkadaş, yeni türümüz. Kirpomuz. Lokasyon olarak burada bulabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yüzümü o tarafa döneyim. Haritada bu kısımdayız. Başlangıç noktamız burası. Buradan böyle geldik. Şuradan ince yoldan devam ettiğinizde karşımıza çıkıyor. Tipi değişik geldi. İki tane büyük var ama öncesinde burada. O büyükleri de indirirsiniz. Şöyle değişik bir tür ilk defa karşıma geldi. Domuzan. Küçük Naytibalardan domuzan. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Naytiba kaydını yapıyoruz arkadaşlar. Demin buradan domuz, domozan mı, domuzan mı diye bir tane almıştık. Onun devamında buraya bir alana geliyorsunuz. Kutu da var ama kutu kaydını ayrı yapacağım. Kutuyu da hatta birlikte de yapabilirim. Kutuyu almaya çalıştığımda geliyorlar. Demin bilerek öldüm. Kutuyu açtığımda direkt türler geliyor. Bundan zamanlamasından bir türlü kaçamadım. Başka var mı? Bir tane daha geldi. Çakaldan bir uzaklaşalım. İkisi bir saldırıyor. Heh, şu vurandan uzaklaştık mı şimdi?
Bu da tamam. Hop, bir de sen eksiktin. Heh, bir de bunlar eksikti. Hey maşallah. Naytiba açıldı mı? Veri bankası. Dokunaç. Bayağı bir kalabalık geliyorlar. Dokunaç'ı burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Kutu için devam edelim. Naytiba ile devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. En son buradan yerden çıkan solucan mıydı bir şeydi. Onu almıştık. Şunu dokunaç. Şimdi haritada bu noktadayız. Buradan çıkıp böyle buraya geldik. Şu kısımda yani arkadaşın yeri karşıda duruyor. Bunun da verisini alalım. Mutasyonlu domuzan. Bu. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim.
Naytiba türüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada gördüğünüz zaten arkadaş. Haritada bu noktadayız. Buradaki kamp var. Güneş Kulesi girişi kampı. Buradan şu sağdan aşağı doğru merdivenler iniyor. En son merdiven kırık. Şöyle kırık merdivenden aşağı atladığınızda Büyük Kanyon'a mı geliyorsunuz? Haritada ne diye geçiyor burası? Büyük Kanyon, Great Canyon yandı, yazdı yanlış hatırlamıyorsam. Buraya atladığınızda hemen Naytiba burada. Veri bankası güncellemesi Ur. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Naytiba ile devam ediyoruz arkadaşlar. Türle veri bankası için. Haritada bu noktadayız. Merkez Hurda Ovası İkmal Kampı var. Şuradan geçiyorsunuz. Kampa geldiğinizde kamp şurası. Buradan düz gittiğinizde şu uzun kafalı şeyler var. Bunlara hemen bakalım. Savurgan. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim.
I'd like to inform.
Devam ediyoruz. Şurada iki tane değişik gördüm. Haritada bu kısımdayız. En son buradan bir tanesini uzun kafalıyı indirmiştik. Buradan böyle yukarı doğru geldiğimizde bu ikisini gördük. Uzun kafalıyı şurada indirmiştik. Şurada bir yerde. Kamp şurası zaten. Hemen yakınımızda. Şu değişik geldi. Robot zaten. Eski droid. Eski droid. Bu da veri tabanımıza eklendi. Hemen bunun peşinden şuradaki de değişik. Bu da bir droid galiba. Taret droid. Bu ikisini de kaydımıza eklemiş olalım. Bir sonrakiyle devam edelim. Lokasyonları burada.
Devam ediyoruz. Gerçi bunlar biraz elektronik ama haritada en son bu noktaya geldik. Bu noktada çok hızlı geçtim galiba. Şuradan en son iki tane almıştık. Buradan yukarı doğru devam ettik. Burada etkinleştirmek için R iki kullan diyorsunuz. Onu çalıştırdığında korumayı da çalıştırıyor bir nevi. Ice Camp orada da onu da kayıt altına alacağız. Bunu çalıştırdığında muhafız taret. Ona bakalım, ötekileri indiririz. Muhafız tareti de etkilemiş şey eklemiş olduk. Bir sonrakiyle devam edelim. Naytiba ile devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada şurada bu taraftan açılıyor. Açayım buraya gelmişken de. Bir anlamı yok şu an için ama. Haritada bu noktadayız. Bu taraftan gelemiyorsunuz. Mecbur bu taraftan geleceksiniz. Altes Levoir'in girişine girmeden ben buraya geldim. Daha görevde devam etmiyorum. Çorak toprağı tamamlayayım istedim. Buraya gelip şuradan yukarı doğru yola tırmanacağız. Şu yukarıda iki ya da üç tane Naytiba çeşidi var. Bilerek alttan başlattım. Buradan yukarı devam. iki ya da üç tane olması gerekiyor. Belki daha fazladır. Çünkü bir karışıyor ortalık oraya çıkınca. Sağdan devam. Böyle yukarı doğru devam ediyorsunuz. İlla buradan mı çıkacağız? Gene sol. Geldik mi? Heh, arkadaş burada. Gördü mü beni? Gördü umarım. Lan! Ne yaptın öyle? Hiç beklemiyordum. Mutasyonlu beden bozan. Bu. Arada birini daha öldürdüm galiba. O da bu çıktı. Evet, bulaştırıcı. İki tanesini şu anda burada aldım. Bulaştırıcı da açıldı solda gördüğünüz gibi. Bir de denek. Denek nerede? Ha, küçük. Ha, bu kendini patlattı herhalde. O patlayan buydu, evet. Bir de denek. üç oldu. Sen de şey misin?
Bir de sen mi varsın? Sen de yeni bir tür müsün? Yok. üç tane. Şunlardan birine bakalım hemen. Bunlar da aynı gibi duruyor ama. Beden bozan. dört oldu. bir, iki, üç, dört. Bir de buydu. Dördünü bu lokasyonda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunları ben öldürürüm. Kaydı en azından bur-, kaydı en azından burada tamamlayayım. dört tane lokasyon olarak haritada buradan çıkıp bu alan ve bu alan. Bu alan bir tık daha yüksekte. Burada dört Naytiba'yı da bulabilirsiniz veri bankanıza eklemek için. Bir sonrakiyle devam edelim.